Herkese merhabalar.
Herkese selamlar, sevgiler, saygılar.
Merhabalar.
Öncelikle bizi desteklemek için videomuzu beğenebilirseniz, takip edebilirsiniz.
Daha dur, daha videoyu izlemedi ki insanlar nasıl beğensin be Mete?
<laughs> Abi önden beğense şimdi biz bir thumbnail'ımız olacak. Hani orada yazacak.
Tamam.
Bir başlığımız olacak.
Evet.
Bir açıklaması olacak bu videonun.
Hı hı.
Yani insanlar en azından bunlara bakarak göreceklerdir.
Onu beğenecek.
Bunu beğenip önden beğenebilir, paylaşabilir vesaire.
Peki o zaman thumbnail olarak üç tane erkek yerine sağlam bir hatun koysak daha çok beğeni almaz mıyız?
Abi daha çok beğeni alır. Daha çok beğeni alır.
Tamam, bu videoya acayip bir video giriş kapağı yapıp çok sağlam bir hatun koyalım.
Tabii tıklatır. O zaman neden böyle bir giriş yaptık arkadaşlar? Çünkü bugün konuşacağımız konunun başlığı nedir abi? Sen söyle abi.
YouTube S E O.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Hayır, YouTube S E O nedir?
<laughs> YouTube'da S E O nasıl yapılır?
Şimdi bak böyle yaparsan abi YouTube'da o sonuçlarda çıkmazsın abi.
Evet.
Tabii.
Şimdi bugün bunu konuşacağız zaten. Nedir Yaşar abi başlığımız?
YouTube S E O nedir ve nasıl yapılır?
Şu an var ya, yani bu arama sonucunda ilk sayfada Yaşar'ın şu thumbnail'ıyla çıktık bile.
Evet.
Çok fazla anahtar kelime kullanalım ki transkripte çıksın ve hedeflemelerimiz olsun.
Aynen öyle. Aynen. Şimdi bu şekilde aynen öyle.
İçerik alaka düzeyini ayarlayalım.
Şimdi öncelikli olarak bizim YouTube'da çıkma isteğimiz nedir? Sebebi şu. YouTube Google'dan sonra dünyanın en büyük ikinci arama motoru.
İkinci arama motoru, evet.
Ya bu çok önemli bir veri gerçekten.
Evet.
Bunu çok kişi bilmez ama bilenler her zaman saygı duymuştur. O yüzden tabii video arama motoru kesinlikle öyle.
Parantez içinde video arama motoru. Evet.
Ama artık öyle şeyler var ki adam videonun içerisinde yazı yazıyor. Sen oturup onu izliyorsun. O yüzden içerik olarak da bu şekilde. Böyle düşündüğümüz zaman bizim YouTube'da da mutlaka arama sonuçlarında, YouTube sonuçlarında, video sonuçlarında şey yapmamız gerekiyor kesinlikle. Bir S E O çalışması yapmamız gerekiyor.
Evet.
Bunun için de aslında normal Google'daki arama sonuçlarında yaptığımız S E O çalışması gibi YouTube'da da belli başlı kriterler var. Bunlar nelerdir? Hani en önemlisi sizce nelerdir arkadaşlar?
Hı hı.
Tabii.
Ben sözü alıyorum.
Tabii ki de.
Olur abi lütfen, lütfen, lütfen.
Tabii ki de.
Şöyle, normal Google S E O çalışmalarına yine benzer nitelikte oluyor YouTube S E O çalışması.
Hı hı.
Yani YouTube'da bir arama motoru olduğu için aslında yapılan çalışmalar kısmen benzer mantıklı oluyor ama durumlar farklı oluyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani video olduğu için biraz daha sınırlı olabiliyor.
Hı hı. Tabii.
Tabii ki YouTube'da S E O çalışmasına başlarken klasik S E O'dan bildiğimiz çalışmaların başında gelen anahtar kelime araştırması ve rakip videolara bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Aslında şu var değil mi abi? Nasıl ki Google'da Google'daki arama sorgularının aylık arama hacimlerini görebileceğimiz araçlar varsa YouTube'da da bu tarz araçlar var.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani insanlar YouTube'daki o search kısmı, arama kısmına ne yazıyor, neyi arıyor, işte YouTube'da S E O nasıl yapılır, nedir gibi gibi şeyleri yazdığı
Hı hı. Hı hı.
Daha çok soru soruyorlar aslında.
zaman soru soruyor aslında.
Tabii tabii.
Nedir, nasıl
Evet.
Tabii tabii.
yapılır gibi. Hı hı.
Aynen.
Ya bir evde mesela hani ya tarifi uygulamak isteyen, hani mercimek çorbası nasıl yapılırla YouTube S E O nasıl yapılır arasında ben bir fark görmüyorum.
Hı hı. Evet, ya ikisi de aslında öğrenmek istiyor. Tarifi öğrenmek istiyor.
Ya ekstra lokasyon eklenebilir. Evde YouTube S E O yapma, işte YouTube S E O yapma, metroda YouTube S E O yapma.
Aynen. Aynen öyle.
Hani buna göre özelleştirilebilir.
Ya da tatilde YouTube S E O yapma gibi.
Evet.
Tatilde olabilir.
Bu şekilde farklı fiilleri ekleyebilirler, sıfatları ekleyebilirler.
Tamam. Peki biz mesela bu videoyu mesela kanalımıza yüklüyoruz ve bunu yüklerken nelere dikkat ediyoruz?
Hı hı.
Yani amacımız YouTube S E O yapmanın amacı daha çok yukarıda gözükmek
Evet.
Aynen.
aratıldığı zaman ya da videonun daha çok önerilmesini, trendlere girmesini sağlamak.
Evet.
Bunun için biz neler yapıyoruz abi?
Aynen öyle.
Tabii ki öncelikle video içeriği oluştururken tabii ki yaptığımız ön baştaki anahtar kelime araştırması, rakip videolarını inceleme ve video içeriğindeki kapsamlara iyi bakıp öncelikle videoyu düzgün bir şekilde, kaliteli bir
Hı hı. Hı hı.
Evet.
şekilde oluşturmamız gerekiyor. Düzgün kelimesini kesebiliriz, uygun olmadı. Ee, sonraki aşamada Montajı da yapıyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bundan sonraki aşamalara geçmek gerekiyor. Burada da tabii tabii.
Aslında bir standart belirlemek gerekiyor. En başında hatta o standartları kanalımız için belirlemek gerekiyor. Kanalın
Hı hı.
Hı.
açıklaması, kanalın görseli, kanalın aslında ilk karşılama videosu,
Tabii.
Hı hı.
bunların hepsi açıklaması doğru olursa zaten kanalın neyle ilgili olduğunu da YouTube az çok anlayacaktır.
Tabii. Tabii.
Tabii.
Sonrasında biz her video çekişimizde aslında o videonun başlığı, videonun içeriği ya da video işte hazırlanırken dediğin gibi anahtar kelime araştırması vesaire, etiketler.
Hı. Etiket koyuyorsun bir de videolara. Hashtagler.
Aynen abi, bunları doğru yaparsak aslında amacımız YouTube'un da arama motoru olarak aslında bizi anlamlandırmasını sağlamak. Yani biz normal web sitemizde ne yapıyorsak benzerini de burada yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Ya panelde bize ne veriliyorsa aslında hani teknik tarafı karşılamamız önemli.
Aynen aslında.
Ya boş bir tane alan bırakmayın. Yani YouTube'daki o panelde bir video yüklerken ya boş bir alan bırakıyorsanız içiniz sızlamalı.
Evet abi, aynen.
Hı hı.
<laughs> Ya bir insan bir durup düşünür değil mi abi?
Ya ben bu boş bıraktım.
Ya burası niye boş?
Evet. Ya ya o bilgi gereksiz.
Bana böyle bir alan tanınmış.
Gereksizse YouTube o bilgiyi neden alıyor?
Gereksizse söndür. Benim aklıma şu takılıyor abi, hep soru, yani soru hep şu abi.
Ne takıldı abi? Nedir abi?
Google, yani bunları yapıyoruz işte, Google, YouTube zaten çatı şirketi. Bunları değerlendirirken videonun içindeki konuşmaları, videonun içindeki bu anlatımlarımızı da değerlendiriyor mu? Çıkarıyor mu sizce?
Ben kullandığını düşünüyorum.
Tabii ki.
Evet. Ya çünkü çok rahat bir
Kesinlikle.
Çünkü otomatik altyazı da oluşturuyor ya.
şekilde Heh, evet abi, tam onu diyecektim aslında.
Hı hı.
Bunu oluşturuyorsa muhtemelen senin videonun aslında içeriğini az çok anlamlandırıyor.
Hı hı.
Hı hı.
Neler konuşabildiğini de düşünerek aslında ön plana çıkarıyor olabilir.
Kesinlikle. Burada hatta şunu yapabiliyor. Diğer videolarla birlikte kıyaslayıp sonuçta bir transkriptler çıkıyor. Bunu siz bir normal içerik gibi düşünün. İçeriklerin kapsamını, içeriklerde neler anlatılıyor, hangi konulara cevap veriliyor, bunları çok iyi analiz edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aynı normal S E O çalışmalarında olduğu gibi, bir metine yapılan çalışmalarda olduğu gibi YouTube'da da böyle içerik tarafını çok kolay şekilde analiz ediyor.
Hı hı. Aynen. Google'daki üst sıralara çıkmak için konuştuğumuz başlıklardan biri de içerikti.
Hı hı.
Aslında burada da yine içeriğin doğru, kaliteli, benzersiz
Ya tabii.
Hı hı.
olması önemli değil mi?
Çünkü abi içerik kraldır.
Kesinlikle. <laughs>
Ee,
Peki sen bir içeriksin ve kralsın. Nerenin kralı olmak istersin abi?
evet abi. Ben içerik kralı olarak özellikle İskoçya ya da Galler bölgesindeki içerik kralı olmak isterdim.
Kralı olmak istersin, anladım.
Oradaki krallardan bir tanesi.
Mesela ilk icraatin ne olur? Mesela sen yani bir şey halkı topladın, konuşuyorsun, içeriksin.
Hı hı.
İlk icraatını ne söylersin abi halka?
E ben şunu söylerim. Önce derim arkadaşlar, herkes bu ayki meta başlıklarını ve H bir H iki etiketlerini lütfen yatırsın.
<laughs> Tamam, bunları söyledim.
Evet.
Peki sonrasında etiketlerden konuştuk. İçeriğin benzersiz olmasından
Hı hı.
Hı hı.
zaten oradan <laughs> yola çıktık.
Evet.
Bir ton bir konuşmalarımız.
Ben çok acayip bir şey söyleyeyim mi?
Tabii abi.
Bak mesela ben özellikle kamp kanallarını çok fazla takip ediyorum.
Evet abi.
Orada mesela şunu fark ettim. Çok kısa video başlıkları ekliyorlar. Bu arada video başlıkları YouTube'da her zaman büyük başlık olmalı.
Hı hı.
Yani dikkat çekici, ilgi çekici olması için bütün harfleri büyük olması bu arada.
Hı hı. Tam aslında konumuz oraya geliyor. Sadece burada bu şekilde çıkmanın dışında bir de aynı Google'da olduğu gibi aslında izleme süreleri ya da senin bahsettiğin gibi başlıklar, bunlar da değerli değil mi?
Hı hı. Tabii. Hı hı. Yok, kesinlikle o başlıklar YouTube'da mesela hepsi şey olmak zorunda. Biz kanalımızda bunu kullanmıyoruz. Bu bizim tercih etmediğimiz için. Ama normalde bütün başlıkların hepsinin uppercase deriz biz. Büyük harf olmasını isteriz. Burada tabii şu da var.
Peki lowercase olsa abi?
E, yok olmaz. Yani bir de initial upper and devamı lower diye bir şey var. O da olmaz.
<laughs> O hiç olmaz.
Ama biz onu yapıyoruz şu an aslında. Şu, ha, şuna gelecektim bu konuda da.
Hı hı.
Şimdi şöyle oluyor. Mesela adam yazmış mesela. Soğuk eksi yirmi iki derecede kış kampı.
Hı.
Türkçesi bu, tamam mı?
En soğuk gecemizi geçirdik.
Bunu bunu YouTube otomatikman adam İngilizcesini yazmasa bile İngilizce başlık çeviriyor ve o başlığı da yabancılara o videoyu promote ediyor.
Aa, Uzak Doğu kanalı bunu yapıyor yemeklerde.
Evet. Evet, evet. Tamam.
Uzak Doğu kanalı.
Uzak Doğu var. İşte bu kampçılarda çok oluyor.
Evet.
Onu da bilerek yapıyorlar.
Kampçı, evet abi.
Yani Google şey YouTube'un şeyi anlamasını istiyorlar. Video başlığını anlasın ki mesela İtalya'ya da öneriyor olabilir İtalyanca'ya çevirip.
Hmm.
Biz onun farkında değiliz.
Aa.
Evet.
Ha, o zaman yani aslında kanaldaki izlemelerin yurt dışından geliyor olması demek belki de bunlar olabilir yani.
E, bunlar oluyor ama burada önemli olan püf nokta şu. Mesela Yiğit senin bahsettiğin videoda da bir şey yok. Bir transkript yok yani.
Hmm.
Herkes izleyebilir. Şimdi kampta kimse konuşmuyor ya.
Tabii.
Heh, onu tam onu diyecektim abi.
O yüzden.
Benim izlediğim bu tarz videonun çoğunda konuşma yok. Sadece sadece yapıyor.
Tabii o üretim fabrikası olan videolarda da yok. Onları otomatikman diğer dillere de yayıyor.
Hmm. Ha.
Bu harika bir şey.
Bu arada şu da var tabii, orada videolara birden fazla dilde başlık atayabiliyorsunuz ya, başlık açıklama, onu da kullanıyorlar.
Hı hı. Ha.
O özelliği de
Hmm.
O da
kullanıyorlar aynı zamanda.
O zaman ya bunlar mesela bence çok
gerçi doğru.
Otomasyonun dışında.
önemli bilgiler
Hı hı.
Ya mesela biz burada mesela bu videoyu çekerken hiç konuşmasak ve başlığımıza YouTube S E O nedir yazsak
aslında hani.
Her yerde izlenirsin, süper.
ve şöyle beklesek.
<laughs> Aynen.
Ya what is YouTube S E O deyip
<chuckles>
<laughs> Dedi.
İngiltere'de. Çünkü önemli olan biz bu içeriği çekiyoruz ya. Ya bu içeriği şimdi şu an milyonlarca insan izliyor. Sorun yok. Ama milyarlarca insan izlemesini istiyorsak bunları yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Evet, şey de önemli, izleyicilerle etkileşim de önemli o başlıklar
Tabii.
Hı hı.
arasında. Hani çünkü orada bir soru sorduğunuz zaman işte hadi siz de bir sonraki videomuzu siz belirleyeceksiniz. Alta yorumlarınızı yazın dediği zaman bir ton yorum oluyor.
Evet.
Ya da işte ya biz burada işte Murat'ı konuşturmuyoruz. Hemen altta işte ya ortadaki arkadaşı konuşturmamışsınız.
Evet.
Evet.
Hemen yorumlar çoğalıyor vesaire.
Ya bunlar olur. Çünkü neden biliyor musun? Meyve veren ağaç taşlanır.
Halbuki yeseler, o meyveyi yeseler vitaminini alacak insanlar.
Halbuki aynen öyle. Ama yemeden önce bir sirkeye basıp suda, sirkeli suda birkaç şey karbonatlı şey yaparsan eğer, çilek de öyledir mesela. Çileği de hani bir iki damla atarsın, bir de üzerine karbonat atarsın.
Kurtlar at.
Şöyle biraz şey olur ondan sonra. Ben hemen kopardım, yedin. Oo geçmiş olsun. elli bin tane kurt, kurt ve Cobain hepsi içeride abi.
Etkileşim demişken şey de dikkatinizi çekiyordur bu aralar.
Hı hı.
Mesela videoların başına videodaki önemli yerleri kesit yapıyorlar. Hani ilgi uyandırıyor bayağı.
Aa evet.
Mesela o da etkileşimi artırıyor, merak uyandırıyor ve videonun sonuna kadar da götürebiliyor bazen.
Aynen öyle. Ben bazen ama şu şöyle bir etki de yaratıyor. Ben mesela uzun bir video, otuz dakikalık bir video. Adam bir dakika oraya fragman koymuş. Onu izleyip kapatıyorum. Çünkü en önemli yerlerini koymuş. Mesela otobüste inerken ayağa kayıp düşüyor. O var. İşte dondurma yalarken. İşte aa kafama ne geldi falan. İşte geliyor geliyor geliyor. Jenerik girdiği anda ben çıkıyorum videodan.
Evet.
<laughs> Bende şey çok oluyor.
otuz dakika izlememe gerek yok.
Bence bende dakika. Yani mesela kırk dakika elli dakikaysa yok. Ya ilerletiyorum sürekli
Yok.
Tabii.
ya da şey mesela dakika da önemli bence süre.
Tabii yirmi dakika ortalaması ya.
Aynen ortalaması yirmi dakika evet.
Evet.
Ortalaması yirmi dakikadır. Keza bizim videolarımızda buna çok dikkat ediyoruz. Buna özen gösteriyoruz.
Evet. Ya
Gerek reji ekibimiz, montaj ekibimiz.
bakma yirmi dakika olduğunu <laughs> burada adamın ne geceleri gidiyor aslında da işte.
<laughs>
<laughs> Hakkını helal etsin vallahi ne diyeyim ya.
Peki Mete, sana şunu söyleyeyim.
Tabii abi.
Freni patlamış bir metrobüste Söğütlü Çeşme'ye doğru gidiyorsun.
<laughs> Şeyden Sefaköy'den Yenibosna'ya iniyoruz.
E, hayır, aynen oraya doğru iniyorsun. Birkaç durak geçmiş.
Hı hı.
Zaten kimse de basmamış. Fren de patlak ama zaten bakıyorsun kimse de basmamış. Yani durmamız da gerektirecek bir şey yok.
Evet abi.
Ama hızlandıkça hızlandık. Hızlandıkça hızlandık. İşte anons geliyor. Anons iki durak önceki anonsu yapıyor yani. O kadar hızlıyız yani.
O kadar hızlıyız yani.
Neyse o sırada ya biri dedi ki hani iki şey söyledi. Birincisi dedi siz ayakta bekliyorsunuz dedi. Oturmak isterseniz ben ineceğim bu durakta. Hani o bilmiyor otobüsün freni patladığını. Biri de dedi ki ya YouTube S E O ile alakalı bize bir şey söylesen ne söylemek istersin? Murat sana da soracağım bu arada.
Aynen.
Tamam.
Abi ben şunu söylemek isterim. Birincisi derim ki ya ben akbili basamamıştım. Hani aklımda bak tutuyorum. İndiğimde yükleyip basacağım. Hani var mı fazla akbili olan? Bir onu söylerim.
Tamam.
İkincisi de gidiyoruz, yardırıyoruz. İşte Acıbadem aşağı doğru gidiyor işte Uzunçayır.
Uzun çayırdır. Tepe. <laughs>
Derim ki gerçekten öncelikle şu başlığınızı düzeltin.
Evet abi.
Başlığınızı düzeltin derim. İçerikleri güzel yazın. Video kaliteniz iyi olsun. Sonra gidin istiyorsanız Söğüt Çeşme'de girin yani.
Ya ama başlıklarda ya Mete burada da şey başlık çok etkili ya. Ne diyorlar onun bir özelliği var.
Clickbait.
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 Ya mesela bakın içinden ne çıktı. Ya şimdi ulan açsam bir türlü ulan ekmeğin içinden ne çıkabilir acaba?
Ya evet abi.
Ya bakıyorsun ne bileyim.
Açıyor mesela kaşar salam koymuş yani.
Ya atıyorum bir tane turşu eksik. Ya abi şunun için video öyle başlık atılır mı ya?
Atılmaz. Ama işte bunu çok yapıyorlar. Yani clickbait tabii o da önemli. Ya aslında hem önemli hem önemsiz şundan dolayı önemli.
Hı hı.
Ama önemsiz kısmı da şu. <laughs> Bayağı önemli söylemedim.
<laughs>
<laughs> Önemli kısmı gerçekten tıklattırıyor. Önemsiz kısmı da izlettirmediği için abi bence sıkıntı da yaratıyordur algoritmada ya da işte senin oradaki o ilişkinde vesaire ama tabii adamlar bir anda bir yayınlıyor yüz bin olup trendlere giriyor.
Tabii canım.
Trendler de daha çok izleniyor.
Ya abi öyle trendlere gireceğim ya hiç girmeyeyim.
Kartopu gibi büyüyor.
Allah bize haram trend yedirmeyi nasip etmesin.
Evet abi. Haram klik.
Haram izleme, haram view.
Gerçekten öyle ya. Bizim videomuza gelen adam yani helaliyle izlesin abi, öğrensin çıksın. Biz şey diyor muyuz? Aa bakın Murat Yaşar'a ne yaptı? Şöyle bir thumbnail.
<laughs>
Ya böyle bir şey yapıyor muyuz biz videoda?
Yok, yapmıyoruz.
Ya öyle değil mi?
Ya da üst sıraya çıkmayla ilgili konuşuyoruz. İşte Yaşar Murat'ın üstüne nasıl çıktı?
Ya mesela aynen öyle.
Yani oh yani.
İşte rakipleri nasıl ezerken, rakipleri nasıl ezdik?
<laughs>
Hani şöyle leğen var, rakipler var böyle. Kolları sıvamışız.
Eziyoruz.
Ben YouTube S E O ile alakalı şunu söylerim. Birincisi insanlar için içerik yapın. YouTube'dan para üç beş dolar para kazanacağım diye efendime söyleyeyim popülerlik için falan değil. Fayda sağlayın. Bu. Az izlenebilir. Mesela bizim kanalımız özelinde bizim çok iyi bir izlenme oranımız var. Bakın izlenme sayısı demiyorum.
Evet.
İzlenme oranımız. Biz kendi sektörümüzde bu videolarla biliniyoruz. Bizim zaten amacımız aslında bir noktada bu. Yani biz fayda odaklı içerik yapmaya çalışıyoruz. Ha bizim kötü alışkanlığımız ne? Biz kelime şakası hastasıyız. Yani bu biz bunu bırakamayız. Biz otuz yıldır ben kelime şakası yapıyorum ya.
Abi evet ya, sırf kelime şakasından dolayı bizi izlemeyecek insan da varsa bak bunu çok net söylüyorum.
Ben bunu bırakamam ki.
Bak çok netim bu konuda.
Ya evet. Hayır be.
Sırf bundan dolayı bize yorum yapan, izlemeyecek adam varsa
Biz kelime şakası bandı alıp buralara mı takalım? Yani anladın mı? Hani, hani bizim dolayısıyla Murat burada hani sana sözü verelim.
<laughs>
Ee, hani bir cümle söylemek
Şöyle, ben
Evet abi.
istesen YouTube S E O ile alakalı.
bir cümlede özetleyemem de hani bir, birkaç şey söyleyebilirim yani toparlamak anlamında.
<laughs> Tamam abi. Tabii estağfurullah her zaman.
Ee, şöyle, e, tabii ki video içeriğimiz önemli olmalı. Anahtar kelimeleri doğru hedeflemek gerekiyor. İçerik kapsamına, içerik kalitesine özen göstermek gerekiyor.
Kesinlikle.
Başlık ve açıklamalar kısmı önemli. Etiketler önemli.
Evet.
Thumbnail dediğimiz kapak fotoğrafları önemli.
Evet.
Aynı zamanda videoda kullandığımız başlıktan ziyade kapak fotoğraflarına daha çarpıcı başlık atabiliyorlar ya da daha dikkat çekici görsel kullanarak C
Evet. Evet. Orada yazabiliyor.
Evet.
T R yani tıklanma oranını artırabiliyorsunuz organikte. YouTube bu şekilde aslında özetleyebiliriz. Son olarak da video süresini ideal bir sürede tutmak lazım. Dediğiniz gibi yani kırk elli dakikayı görünce insanlar korkup daha kısa bir şekilde.
Öyle bir şey yok yani. Şey için de söyleyeyim abi, mesela Babala'da falan mesela adamlar dokuz saat şey çekiyorlar.
Çekiyorlar.
iki buçuk üç saat yayınlıyorlar.
Ama izleniyor. İzleme oranı çok yüksek.
Tam izleniyor da onu bile ben yani ilerleterek izleyebiliyorum. Yani üç saat ya sen benim hayatımdan üç saat alıyorsan abi bilmiyorum abi ya hani iyi bir video olması lazım.
Evet. Ya da elli dakika, kırk dakika. Yani Twitter'da bile bazen otuz saniye gerçekten hani sonunda ne oldu diyorlar mesela, işte bir şey patlayacak mesela, adam bakıyor bakıyor. Ben yirmi sekize çekiyorum abi. Çekiyorum, patlıyor, kapatıyorum.
Ya son olarak şunu da söylemek isterim. Benim şey videolarında da üretim videolarını ben çok seviyorum. Ama onlarda da şey var mesela atıyorum işte örnek veriyorum yerli ve milli aracımız TOGG. TOGG'un mesela üretim bandını izlemek istiyorum.
Hı hı.
Ya da işte ya izlemiyoruz ama hani B M W'den örnek vereyim mesela.
Ama izlemiyoruz.
B M W'nin mesela işte B M W yedi serisinin işte şey elli dakika mesela, tamam mı?
Aynen.
Ya bir noktadan sonra ya makine geliyor yapıyor falan. Adam o elli dakikada arabayı çıkartıyor. Ben atlayarak izliyorum abi.
Evet abi. Tabii direkt elliye geldiğin zaman arabayı görüyorsun. Zaten niye izliyorsun ki?
Ya diyorum ki hani arabayı izliyorum, birkaç yere alıyorum, tamam ya zaten robot işte o ona takıyor, bu buna takıyor.
<laughs>
Ya robot.
Evet.
Yani o yüzden neyse. O halde Murat tekrardan ağzına sağlık.
O zaman ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Murat, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sizler sağ olun.
Ee, güzel konuğumuz oldun.
Her zaman bekleriz.
S E O denince, YouTube denince, A S O, S E O, işte ne bileyim S E O, S M E O, K E S O.
Evet abi. YouTube S E O, Keso, Mezo, her şey abi.
Hepsinde Murat'a doğrudan başvurabiliriz. hello at roipublic nokta com'a mail atabilirsiniz. Eğer YouTube S E O ile alakalı sorularınız olursa aşağı yorumları bekliyoruz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı da unutabilirsiniz. Sıkıntı değil. Unutmazsanız seviniriz.
Kendinize iyi bakın.
Sevgiler, saygılar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.